Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Yeni yılın ilk günlerinde en merakla beklediğim şeylerden biri Gülse Birsel'in yaptığı yeni film olacak. Streaming platformlarda yayınlanacak. Önceki akşam Gülse Birsel'in T V yüzde Candaş Tolga Işık'la yaptığı mülakatı izledim. Ve orada gerçekten çok önemli bir şey söyledi. Türkiye'nin Cumhuriyet'ten bu yana en önemli kazançlarından birinin insanlara verilen fırsat eşitliği, bedava eğitim ve girdiği imtihanlara güveni olduğunu söyledi. Ve bu ne yazık ki bu duyguların artık genç insanlarda kaybolmaya başladığını ve insanlarda liyakata bağlı başarı performanslarının ortadan kalktığını söyledi. Gerçekten artık gençlerimizin çoğunda bir partinin mensubu olmazsa, o partinin desteklediği bir insan olmazsa, oradan şuradan buradan bir torpili olmazsa işe giremeyeceklerini, sınava kazanmayacaklarını, önemli göreve gelemeyecekleri konusunda endişeleri ve inançları var. Türkiye'nin başındaki en büyük sorun bu. Gülse Birsel diyor ki, ekonomik krizler iyi politikalarla aşılabilir ama gençlerinde yarattığınız bu duyguyu daha sonra tamir etmek çok zor olur. Umarım yeni seçimden sonra Türkiye, Cumhuriyet'in bizlere sağladığı bu en önemli kazançlardan birine tekrar döner.
Podcast dinle.